Evet arkadaşlar, bugün yeni bir oyun yükledik. Sizlerle onu oynayacağız.
Stickman party oynayacağız.
Stickman Party oyunumuzun ismi. Bakalım burada gördüğünüz gibi bir sürü oyunlarımız var arkadaşlar. Hangisini seçelim Mümin Eymen?
Bak bunu seçecek.
Hangini? Evet, hayalet oyununu seçiyoruz. 2 kişi, evet 4 kişiye kadar oynayabiliyorsunuz. Burayı seçelim. Bu biraz daha aydınlık gibi sanki. Go diyoruz.
Baba hayaletlerden kaç.
Ne yapıyoruz?
Burada ama şey olabiliyor.
Ne olabilir?
Aa, hayalet. Anne!
Ne oldu şimdi?
Ay, kaçma.
Hayalet bizi yakalayacak. Biz ne yapıyoruz? Allah, kaldık burada içeride. Kaçıyorum kaçıyorum.
Kaç baba.
Ana yakalandı.
Ah be, yeşil kazandı.
Yeşil kazandı.
Bu sefer de şey girelim bak.
Evet. Tekrar oynayalım mı?
Yok. Bekle dakika. Ay, yok bu değil.
Maceraya niye girdin? Bakın, maceraya girerseniz orada çeşit çeşit oyunlar çıkıyor karşınıza. Tavuğu yakala. Tavuğu yakala.
Hızlı oyun, hızlı oyun.
Soygun diyor. Soyguna girelim. Bir dakika, bir dakika.
Hangisi?
Şurada soygun var. Soygun yapıyoruz evet arkadaşlar.
Evet.
Botlarla seçtim.
Hayır.
Evet, seçiyoruz, seçiyoruz. Başlıyoruz. Go. Ben hangisiydim?
Ya bu çok zor.
Kırmızı.
Arabalardan kaçmamız da gerekiyor.
Allah'ım ben öldüm, ezildim. <laughs> Aha yeşil de gitti. Şimdi mavi de gidecek.
Paracıklar gitti, paracıklar.
Aha beni gene ezdiler. Olamaz, ezdiler beni gene.
Paracıklar gitti.
Burada arkadaşlar en çok parayı arabasına götüren kazanacak galiba. Of, gene ezdi.
<laughs>
Olamaz. Sen götürdün mü hiç Mümin?
Bir tane. En azından bir tane.
Ya karşıya kadar geçtim, bu donuyor. Neden böyle oluyor? Gene ezdiler beni. İkide bir de eziliyorum arkadaşlar. Olamaz böyle bir şey. Aa, kafamın üstünden geçti bu araba.
Yeee, ben de kazandım.
Olamaz. Mümin Eymen sen hep kazanıyorsun. Olmaz böyle ya. Tekrar
Hızlı oyun. Bak bu sefer de şey gireceğiz. Bak dur dur.
tavuğu yakala.
Hayır.
Evet.
Hayır. Ya.
Bir dakika. Yakalayınca tavukları ne yapıyoruz?
Şu hani renkli şeyler var ya. Sen rengin kırmızı, o kırmızı çittiği yere koyacaksın tavukları.
Evet. Kaç tavuk oldu sen? 3 tane tavuğum oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi dördüncüye doğru gidiyorum. Hey tavuklar gelin buraya. Evet, dördüncü tavuğumu da aldım. Şimdi bakıyorum.
Dördüncü tavuğu da attım. Tavuklar neredesiniz? Gelin buraya.
Ya! Son tavuk benim.
Şu tavuğu son tavuğu yakalamam lazım. Evet. Çok hızlı kaçıyor son tavuk. Hey, ben de gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ikide bir de reklam çıkıyor bakın. Yahu bunu oynarken interneti kapatın bence. Böyle reklamlar çıkmasın.
Bu sefer de
Daha sarı kazanmış. Sarı nasıl kazanıyor? Sarı 6 tane yakalamış da. Yeşil 5 tane. Müminle ben 4'er tane kazanmışız. Arka oyun bayağı eğlenceli. Şimdilik bu oyuna son verelim. Ve diğer videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.